Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Herkese güzel bir bayram diliyorum. Bugün Arife, artık yarın bayram başlıyor. Havayı konuşacağız, bayram havasını detaylandırmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki haftaya şöyle küçük bir başlangıç yapacağız. Dolayısıyla havanın detaylarıyla başlayalım. Şimdi bugün Marmara, Karadeniz bölgesi, Kuzey Ege, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hava yağmurlu, kısa süreli, lokal, hafif sağanak geçişleri halinde yağış devam edecek. Kocaeli, Yalova, Sakarya, Bursa, Bilecik, Balıkesir, Kütahya çevresinde, Eskişehir, Düzce, Zonguldak, Bartın, Bolu, Karabük, Kastamonu, Çankırı, Çorum, Amasya, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize çevresinde, Artvin, Ardahan, Erzurum, Kars, Ağrı ve Iğdır çevresinde hava yağmurlu. Kısa süreli lokal gök gürültülü sağanaklar halinde yağış görülecek. En fazla 20 kilo kadar bir yağış beklentimiz söz konusu. Öyle çok fazla bir sağanak gözükmüyor. Onun dışında diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Güneydoğu Anadolu'da sıcak alarm devam ediyor. Şanlıurfa ve Batman çevresinde termometreler 40 dereceyi gösterecek. 35'lerden artık giderek 40'lara doğru yaklaşıyoruz. Aydın çevresinde bugün 37, Ege'de de Aydın'da özellikle sıcak alarm devam ediyor. Biraz bulutlanmanın artması Ege'de sıcaklığı alarm seviyesinde hissedilmesini bazı durumlarda engelliyor. Onun dışında gökyüzü berraklaştıkça sıcak alarm ciddi olumsuzlukları beraberinde getirebilir. Ki Güneydoğu Anadolu'da sıcak alarm seviyesinde, o yüzden aman dikkat diyelim. Şimdi yarının tablosuna baktığımızda Karadeniz'de, İç Ege, Göller Yöresi çevresinde sağanakların süreceğini görüyoruz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde. Bilecik, Eskişehir, Isparta, Burdur, Osmaniye, Kahramanmaraş, Bolu, Karabük, Kastamonu, Çankırı, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan, Iğdır çevresi yarın yağmurlu. Fakat çok hafif sağanaklar. Yarın yine kısa süreli, lokal ve en fazla 5 kilo kadar bir yağış olasılığı söz konusu. 20 kilo yağış en fazla Akdeniz'de görülebilir. Onun dışında genel olarak çok hafif, en fazla 5 kilo kadar bir yağış olasılığı gözüküyor. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı artık artış eğiliminde. Güneydoğu Anadolu sıcak alarm seviyesinde önümüzdeki süreçte de aynı şekilde devam edecek. Güneydoğu Anadolu'da termometreler 35 derecenin üzerini gösteriyor olacak. Ege'de de Manisa yarın 36, Aydın 38 derece olacak günün en sıcak saatlerinde ve gölgede. Elbette ki bu rakamlar gölgedeki rakamlar. Güneş altında, güneşe uzun süre maruz kalırsanız çok daha yukarılarda hissedeceksiniz. Bu bağlamda tedbirli olmak, güneşe çok uzun saatler maruz kalmamak önemli.
Olabildiğince planlamalarınızı, bayram planlarınızı öğle saatlerini boş bırakacak şekilde planlamaya özen gösterin. Ya sabah saatlerinde ya da saat 15 sonrasında planlarsanız, özellikle sıcak alarm verilen iller için söylüyorum bunu. Yani işte Manisa, Aydın, Güneydoğu Anadolu bölgesinin tamamında öğle saatlerinde açık havada uzun saatler geçirmek biraz riskli olabilir. O yüzden öğle saat 11-15 aralığında gölgede, klimalı ortamda kalmaya özen gösterelim sağlığımız açısından. Yaşlıları, çocukları, kalp tansiyon hastalarını, şeker hastalarını biraz daha olumsuz etkileyebilir. Onun dışında Perşembenin tablosunda, yani bayramın ikinci günü Marmara, Karadeniz bölgesi, Doğu Akdeniz'de hava yağmurlu olacak. Kısa süreli lokal hafif sağanaklar, Trakya biraz daha fazla yağış alacak, Edirne, Kırklareli çevresi. İstanbul çevresinde evet yağmur var ama yine dediğim gibi kısa süreli hafif lokal sağanaklar, sağanak geçişi halinde bir sağanak hattı görülecek. Ve tabii genel olarak baktığımızda da Perşembe günkü sağanaklarla birlikte en fazla 20 kilo yağış beklentimiz söz konusu Karadeniz bölgesi, Marmara ve Doğu Akdeniz için. Cuma'nın tablosunda Karadeniz ve Doğu Akdeniz'de yağmur aralıklarla lokal ve hafif şekilde devam ederken diğer bölgelerde bolca güneşi görmeye devam ediyor olacağız. Hava sıcaklığı değişmeyecek. Şimdilik ortalamalara dayandık. Ortalamaların hatta bazı yerlerde 1-2 derece üzerindeyiz. Önümüzdeki bir hafta boyunca hava sıcaklığında öyle çok büyük bir değişiklik beklemeyin. Aynı şekilde devam edecek. Bazı yerlerde 1-2 derece artış, bazı yerlerde 1 derece kadar belki düşüş olabilir ama öyle çok büyük değişiklik olmayacak. Sonrasında bayramın son günü, cumartesi günü Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize'de hafif yağmur devam ederken diğer bölgeler yine güneşli ve açık geçecek. Hava sıcaklığı değişmiyor olacak. Yine aynı şekilde devam edecek. Sıcak alarm Güneydoğu Anadolu'da, Ege'de yine aynı şekilde Aydın çevresinde devam edecek. Pazar ve pazartesinin tablosu tüm yurtta güneşli ve açık geçeceğe benziyor. Her yerde hava güneşli olacak. Bütün yurtta yağış yok. Bütün bölgelerimiz güneşli ve açık geçecek. Hava sıcaklığı zaten Temmuz ayına geçmiş oluyoruz. Sıcaklık Temmuz ayı ortalamalarında olacak. Haziran ayı ortalamalarının 1-2 derece üzerinde tamamlıyoruz Haziran ayını. Temmuz ayına hafta sonu giriyoruz. Hafta sonu Temmuz başlangıcıyla birlikte sıcaklıkta Temmuz ayı ortalamalarında olacak. Dolayısıyla ortalamalarda bir Temmuz başlangıcı yapıyoruz. Bakalım nasıl devam edecek. Genel olarak Temmuz beklentimiz dün de videoda sizlerle paylaştım. Ortalamalar civarında bir Temmuz ayı bekliyoruz. Genel manzaraya baktığımızda hava sıcaklığı açısından bazı lokal alanlarda ortalamaların altına doğru inişler olacak. Ortalamaların çok fazla üzerinde bir Temmuz beklentimiz yok. Şimdilik göstergeler bize bunu gösteriyor. Özellikle Orta Karadeniz ve İç Ege çevresinde Temmuz ayı içerisinde zaman zaman normallerin ortalama değerlerin altında rakamlara inebilir. Fakat bunun dışında genel olarak ortalamalar civarında bir Temmuz beklentimiz söz konusu. Zaten Temmuz'un başında da ortalamalar civarında bir giriş yapıyoruz Temmuz ayına. Genel olarak Temmuz için beklentimiz bu yönde ve çok da fazla sağanak geçişleri Temmuz ayında görülmeyecek diyebiliriz. En azından beklentiler bu yönde. Bakalım neler olacak, nasıl bir gidişat bizi bekliyor olacak. Şimdi tabloya baktığımızda bayram haftasında Karadeniz bölgesinde sağanakların kısa süreli ve lokal şekilde devam edeceğini görüyoruz. Marmara bölgesinde sadece bayramın ikinci günü ve bugün Arife günü, o da Marmara'nın doğusunda, yani Arife günü Marmara'nın doğusunda, bayramın ikinci günü Marmara bölgesinin tamamında kısa süreli lokal sağanakların, hafif sağanakların görüleceğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla biliyorsunuz özellikle trafikte aksamalara sebep olabiliyor bu durum, hafif sağanaklar. Olabildiğince kara ulaşımını tercih edeceklerin tedbirli olmaları lazım. Çünkü kaygan yol riski böyle hafif sağanakta çok fazla yükselebiliyor. Asfalt üzerindeki birikmiş yağlar hafif yağmurla birlikte böyle sabun gibi kaygan bir tabakaya dönüşebiliyor. Bu da kaza riskini artırıyor. O yüzden takip mesafesini korumak, hız limitlerini aşmamak böyle günlerde oldukça önemli. Bayram kazaları da meşhur biliyorsunuz. O yüzden kara ulaşımında aksamalar oluşmaması açısından Salı günü Marmara ve Karadeniz bölgesinde sağanak geçişlerinin olacağını unutmayalım. Bayramın birinci günü de Karadeniz bölgesi, İç Ege, Göller Yöresi çevresinde sağanaklar var. Yolu buralardan geçecek olanlar varsa Doğu Anadolu'nun kuzeyi de aynı şekilde hafif sağanaklara maruz kalabiliriz. Cuma günü de Karadeniz bölgesi ve İç Anadolu'nun kuzeyinde Sivas, Kayseri, Yozgat çevresinde böyle hafif bir sağanak geçişi görülecek. Dolayısıyla bayram haftası genel olarak Karadeniz bölgesinde hafif sağanakların devam edeceği, diğer bölgelerde genel olarak havanın parçalı bulutlu olacağını söyleyebiliriz. Detaylardan bahsettim. Bayramın ikinci günü Marmara'da yağış var dedik, hafif sağanaklar dedik. Onun dışında rüzgar genel olarak sakin. Adana'da kuvvetli lodos esmeye devam ediyor. Özellikle akşam saatlerinde her akşam kuvvetlenen rüzgara Adana'da dikkat. Ege kıyılarında rüzgar kuzeyli ve kuvvetli, hissedilen sıcaklığın çok fazla yükselmesine izin vermeyecek. Bayram sürecinde ortalamaların biraz üzerindeyiz. Fakat öyle hissedilen sıcaklık açısından özellikle Marmara'da bunaltıcı rakamlara gelecek kadar yüksek sıcaklık seviyeleri henüz söz konusu değil. Bağıl neme de baktığımızda İstanbul'da biliyorsunuz bağıl nem artık bizim gözümüzün kulağımızın üzerinde olduğu bir parametre. Şu anda sıcaklık 30-31 derecelerde. Tabii ki sıcaklığın artık 31'lere çıkması 31, aslında 32'ler 33'ler biraz daha fazla etkileniyor. Fakat 31 derecede gerçekten bir bağıl nemi kontrol edelim hissiyatı oluşturuyor insanda. Tabii ki çok fazla bir artış değil ama %45'ler seviyesi 31 derece en fazla 32'ye çıkarıyor. En fazla 1 derecelik bir artış oluşturabilir. Yani bu rakamlar henüz bağıl nem rakamları açısından kritik değil. 33'lere, 34'lere, 35'lere geldiğinde bağıl nem açısından çok daha yüksek, çok daha kritik seviyelere çıkıyor. O yüzden şimdilik en fazla 1 derece kadar bir etkisi olabiliyor bağıl nemin. Şu anda da zaten çok fazla bir bağıl nem söz konusu değil. Genelde insanlar bağıl nemin gece olan değerlerine bakarlar. Gece %90'lar seviyesinde çünkü. Fakat biz genel olarak gündüz bağıl nem düşük olan bağıl nemdir. Bunu da bir bilgi olarak verelim. Bayram boyunca da çok fazla yükselmiyor. Perşembe günü yağmurun olacağı gün sadece yükselecek. O gün de zaten sağanak yağmurla birlikte bağıl nem azalacaktır gün içerisinde. Efendim notlar, detaylar, hatırlatmalar böyle. Sizlere güzel bir bayram